Onunla aramız ne zaman düzelir, biz barışacak mıyız diye sormuşsunuz. Ben de tarot kartlarıma bunu soracağım ama sizin için öncelikle barışabilmeniz kolaylaşsın diye 7, 7, 7 aktif diyorum ve bu tütsüyü sizin için yakıyorum. Defne yaprağı tütsüsü. Her birinize şifa olsun. Enerjisi sizi sarıp sarmalasın ve de öyledir. O yanmaya devam ederken ben hemen bir bakayım. Bu küslük bitiyor mu, son buluyor mu, barışıyor musunuz, yeniden bir araya geliyor musunuz? Galiba işe yaradı. Her şey mutlaka işe yarar ama önce korkularımızdan bir arınmamız gerekiyor. Onu kaybetmekle ilgili ciddi bir sıkıntı içerisindeyiz, ciddi bir korku içerisindeyiz. Önce onu kaybetmeyeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Çünkü kaybedeceğiz korkusuyla birlikte çok fazla mücadele ediyor olabiliriz. Bazen hatta ona yalvarıyor, ısrarcı oluyor, defalarca arıyor olabiliriz. Bunu yapma diyor her şeyden önce. Sen onu kaybetmeyeceksin. Bu korkundan arındığında zaten yolun aşıklar kartına çıkacak. Tabii ki de barışacaksın. Hem de barışmayla alakalı da öyle uzak bir tarihte gelmedi. Ben bu durumu ikili vakit olarak kodluyorum. 2 gün, 2 hafta olarak kodlayalım. Hatta mühürledim, mühürledim, mühürledim ve aldım, kabul ettim. Kalbinde eğer bu açılımı pozitif yönde hissediyorsan sen de içinden de olsa aldım, kabul ettim diyebilirsin. Aşkla.